Evet. Aşı macunumuzu da sürdüm. Zaten altı taneydi arkadaşlar. Yol açtırmıştım fındık bahçesine. Bu şekilde. Hem aşağıdaki su kanalımızı da buraya koyduk. Buradan doğru. Cesur kuzuları bekliyor. Bu erkekmiş arkadaşlar. Dişili erkekli dikiliyormuş. Bu şekilde. Yol açtırdığım kenarına doğru diktim. Nasip olursa ilerleyen zamanlarda buraya yol açtırıp şu ağacı kesip bu kavakları buradan kaybedip burayı ceviz e, düşünüyorum. Allah nasip ederse tabi. seksen santimden kestik. Aşı macununu da koydum. Aşı yerleri dışarıda. Bu da sonuncusu arkadaşlar. Hadi gidelim Cesur'a doğru. Burası çok bayır arkadaşlar. Burada biz insan bile zor yürüyor yani. Cesur. Cesur. Gel. Gel gidelim oğlum. Gel yakışıklım. Hadi. Yakışıklı oğlum benim. Gel oğlum. Bu avluyu buradan alacağım. Buradan aşağıya çekeceğim. Kalan yere de bu şekilde yol açtığım yere kadar fındık düşünüyorum.
Domuzlar rahat vermiyor. Hep tavuk tel çektik. Şurayı sonradan geçen sene dikim yapıldı alt tarafa. Yukarısı yaklaşık bir yirmi yıllık. Askere gitmeden dikmiştim. Bugünlük de böyle arkadaşlar. Beğenip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.